Ne haber Hasan?
İyi abi iyi. Ee, sen nasılsın? Ee, keyiflisin bakıyorum.
Yırttım oğlum, yırttım. Babam nerede?
Ee, Sinan abiyle çatı bakmaya gittiler. Ne oldu?
Hafta sonu için Pelin'e yalan söylememe gerek kalmadı. İpek'i istemeye geliyorlar.
Hadi ya.
E, alo Pelin. Ha, nasılsın canım? Ne oldu biliyor musun? Cumartesi günü İpek'i istemeye geliyorlar. E ben de tabii Uludağ'a gelemeyeceğim o zaman. Olur mu canım? E, bu kadar önemli bir günde nasıl evde olmam? E, tabii ben de seninle gelmeyi çok istiyorum da e, maalesef imkansız. A- ama Pelin, Pelin bir saniye.
Ne oldu abi?
Sen beni sevmiyorsun, sevsen gelirdin dedi ve kapattı. Yarın sabah Uludağ'a doğru yola çıkacağım. Daha Pelin'e söyleyecek doğru dürüst bir yalanım bile yok ya.
Ustadan da izin almadım valla.
Yarın İpek'i istemeye geliyorlar oğlum. Böyle bir günde izin alınır mı?
Vallahi abicim ya usta ya Pelin yenge. Yarın ikisinden birisini kaybedeceksin.
Sağ ol be, moral verdin. Bir yol bulmalıyım. Bir yol bulmalıyım ama...
Abicim. Bak burada da kar yağıyor. Söyle Pelin yengeye boşuna masrafa girmeyin. Hem bu işin sonunda hasta olmak da var.
Hasta olmak mı?
Evet. Bronşit, zatürre, Çin gribi, at gribi, bir sürü hastalık var abi.
Aferin lan Hasan, büyüksün.
Aa, yaktın mı abi?
Tabii Pelin'cim, tabii gelirim, niye gelmeyeyim? E, zaten ben bayılırım o şeye, o sushi'ye. Evet. Peki hayatım. E, görüşürüz. E, ben de ben de seni seviyorum. Of ya of, bir de sushi çıktı başıma.
Sushi mi? O ne be abi?
Yanlış bilmiyorsam çiğ balık. Geçen televizyonda bir programda gördüm.
Çiğ balık mı? Siz kendiniz mi alıp kızartacaksınız?
Yok canım, ne kızartması? Kızartma falan yok. Direkt çiğ balık yiyeceğiz.
Ee, o ne be abi? Çiğ çiğ balık yenir mi ya?
Var ya şu Pelin bir günde aklı başına mantıklı bir şey istemez ya. Bir gün trekking der, squash der, kayak der, şimdi de sushi çıkarır.
Evet abicim ya. Gidin bir tane adam gibi balıkçıya. Yaptırın ortaya bir tane lüfer ızgara. Yanında roka, bol limon. Ya bu ne abi? Ya balıkçı yenir miymiş ya?
Şu Japonlar teknolojide ne kadar ilerlediyseler mutfakta da o kadar geriler ha.
Zaten o yüzden küçük kalmışlar abicim.
Hiç. Sen git mikroçipi bul, o balığı kızartacak aklı bulama. Hayret.
Ya bir kere de şu Pelin'in bilmediği benim çok iyi bildiğim bir aktivitede bulunsak göbek atacağım.
Abi sen Pelin yengeyi halı saha maçına çağırsana mesela.
Çok komiksin Hasan'cığım. Boş ver şimdi halı sahayı falan. Benim sushi yemeyi öğrenmem lazım.
Abi boş ver ya. Gidersin sushiciye, başka bir şey yersin. Köfte söylersin.
Oğlum sushi bara gidelim diyor. Sushi'den başka bir şey yoktur ki orada.
E yeme sen de.
Oldu canım. Sonra bana görgüsüz bilgisiz damgasını yapıştırıversin.
Abicim peki nasıl öğreneceksin sushi yemeyi?
Vallahi bilmiyorum ki. Şuradan iki tane palamut alırız, gider evde deneriz. Hiç olmazsa tadı sürpriz olmasın.
Deneriz niye diyorsun abicim ya? Ben çiğ balık falan yiyemem.
Oğlum sana öyle güzel bir sushi yapacağım ki böyle parmaklarını yiyeceksin.
Ya git abicim ya, ben Japon muyum? Yemiyorum sushi falan.
Yersin oğlum yersin. Boşuna dememişler denizden babam bile çıksa yerim diye ya.
Vallahi ben denizden Mehmet Usta bile çıksa yine de kızartıp yerim abicim.
Anlamadım. Kimi kızartıp yiyorsun sen?
Ee, şey usta e, diyordum ki Mehmet Usta kızartmayı çok sever.
Ya çok sever babam.
Nereden çıktı şimdi o? Ben sevmem ki kızartmayı.
E, niye öyle söylüyorsun ustacığım? Şöyle patates, biber, e, patlıcan, kabak kızartması olsa üzerine de şöyle güzel bir sos yemez misin?
Yer tabii canım yer. Yemez olur mu hiç?
Yemem efendim, yemem.
Şu İngiliz anahtarını versene.
Hasan, bir çay al gel bana.
Buyur usta. Hemen usta. Buyur abi.
Ne yapıyorsun sen?
E, ayağıma torba takıyorum usta.
Onu görüyorum evladım da niye takıyorsun onu soruyorum.
E, yerler karlı ya usta. Ayaklarıma su geçmesin diye bağlıyorum.
Oğlum kayar düşersin onlarla.
E, yok abicim yok, düşmem ben, bir şey olmaz.
Ayakkabın su mu alıyor senin?
E, evet usta, biraz eskimiş de.
Merhaba Mehmet Usta, nasılsın?
O hoş geldin Sinancığım. Gel, gel buyur, geç otur.
Yo, yalnızsın.
Çocuklar yemeğe gittiler, gelirler birazdan. Ee, ne var ne yok, nasılsın?
Ya sorma. Bizim Yurdakul abinin kızı vardı ya, üniversiteye giden.
Evet.
İntihara kalkışmış.
Allah Allah, neden?
Depresyondan filan herhalde. Dersler bunaltmış kızı.
Ya dersten bunalınır mı Sinan Usta? Ne güzel üniversiteyi kazanmış okuyor işte.
Sadece dersler değil ki Mehmet Usta. Gençlerin bin türlü sorunu var. Parasızlık, istediğini yiyip içememek, istediği yere gidememek, büyüklerin beklentileri, ailenin ilgisizliği.
Ya Yurdakul abi ilgili bir adamdır ama yani...
Bu işler belli olmuyor ki Mehmet Usta. Senin gösterdiğin ilgiyle çocuğun beklentileri denk gelmiyor bazen. Çocukların çoğu bunalıma giriyor üniversitede.
Bizim Defne ne alemde acaba?
Hasan olmayınca iş başa düştü tabii. Buyur Sinancığım, afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Ay.
Sen de senin kıza dikkat et, göz kulak ol. Sen farkına varmadan ne sorunlar büyüyor işlerinde.
Yok canım, benim kız aklı başındadır. Okulunu seviyor, sürekli ders çalışıyor yani.
Zaten depresyon hemen belli olur. Asi davranmaya başlar çocuk. Herkesi, her şeyi suçlar. Mutsuzdur, gergindir.
Neyse ki Allah'a şükür benim kızda yok öyle şeyler yani.
Bilemezsin Mehmet Usta. Seninle paylaşmaz ki, başkalarıyla paylaşır. Çok dikkatli olmak lazım. Yoksa alkol, uyuşturucu, intihar kapıda bekliyor.
Ee, ben Yurdakul abiyi arayayım da bir geçmiş olsun diyeyim. Canı yanmıştır. Evlat bu.
Günaydın Mehmet Usta.
Günaydın Sinancığım, hoş geldin. Gel.
Ne o? Çocukları kovdun mu yoksa? Dün de geldim yalnızdın.
Yok canım, ikisi de hasta yatıyorlar. Top oynayıp hastalanıyorlar. İşte böyle yorgan döşek yatıyorlar.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Üzülme canım, iyileşirler.
Ee, yok, ona üzülmüyorum ben.
E niye böyle sıkıntılısın?
Ee, yo, iyiyim. Yok bir şey yok.
Hadi hadi, kırk yıllık arkadaşımı tanımaz mıyım ben?
Of. Bu kız nasıl böyle oldu anlayamadım ya. Ben her şey yolunda sanıyordum.
Dur bakalım canım, hemen üzülme. Kızın bütün bunları söylediğinden emin misin?
Duydum Sinan, duydum. Ağlıya ağlıya anlatıyordu ablasını.
Ne yapacağız Sinan? Bir akıl ver ya. Sen de kız babasısın.
Sakin ol Mehmet Usta. Bu işlerin tek çözümü konuşmak.
Ya nasıl konuşurum? Beni öldürmek istiyor. Kendimden nefret ettirmişim. Bu krizler mrizler mahvetti beni Sinan. Eskiden müşteri kaynardı burası, para kazanırdık. Çoluğumuz çocuğumuz mutluydu. Şimdi ne hale geldik?
Hadi Mehmet Usta, sıkma canını. Çözülür, merak etme. Güçlü adamsındır sen.
Güçlü müşlü değilim ben. Hepsi palavra. Daha çocuğumdan haberim yok.
Hadi Mehmet Usta. Dükkanı kapatıyorsun, benim oraya gidip oturuyoruz. Akşama da bir iki kadeh bir şey atarız. Ha?
Ee, eh, ne yapalım? Hadi gidelim.
Vallahi senin bu halin beni korkutuyor Mehmet Usta.
Neden Sinancığım?
E, üç kızı olan bir adam kızlarından birini verince böyle hüzünlenirse, bir kızı olan adamın, yani benim, kızı verince hüngür hüngür ağlamam lazım. Hatta yüksek bir yerden atlasam yeridir.
Ah ah, o bir tek kızını ben bir alabilsem sevinçten saniyede otuz göbek atacağım ama.
Bunun üç kızla beş kızla bir ilgisi yok be Sinan. Evlat işte. Bugün kına, yarın nikah, öbür gün yok. Başkasının evinde başka bir hayatla baş başa.
Haklısın. Bir gün ben de yaşayacağım o duyguyu. Çok zor olsa gerek.
Vallahi kızımı bir üssün, getirir o ressamı, sokarım şu tezgaha, dümdüz ederim.
Ee, ustacım e, o zaman Kadir enişteyi niye getirip tezgaha sokmuyorsun?
Ben şimdi bu dombiliği ne yapayım Sinan'a? Sen söyle.
Hasan, bence acele iki çay kap gelsen.
Hemen Sinan abi.
Hadi bakalım, böyle çayla mayla olmaz. Biz de gidip oturalım bir yere.
Oturalım Sinan, oturalım. Bu gece eve gidilmez.
Gidilmez tabii. Bu akşam kadınların.
Vallahi benim aklım ermiyor bu işlere. Sen o kadar uğraş, büyüt yavrunu, sonra elin oğlu gelip alacak diye kına yap, düğün yap, göbek at. Ya olacak iş değil yani.
Ne yapılsın Mehmet Usta? Milli yas mı ilan edilsin yani?
Seni de göreceğiz bakalım.
Hadi hadi çıkalım. Bizim Osman'ın ocak başına gidip bir güzel içelim.
Ocakbaşı mı?
Hadi Mustafa siz de alın eniştenizi gelin, yeni damadı da getirin.
Tamam baba.
Tabii canım, ne de olsa bekarlığa veda sayılır. Yiyelim içelim hep beraber.
<clears throat> Yiyelim Sinancığım, yiyelim. Hadi geç bakalım. Lan Dombili bana bak. <laughs> İki porsiyondan fazla yediğini görürsen midenden geri alırım onları, tamam mı?
Tamam usta, anladım.
Anladın değil mi? Aferin ha.
Abi bugün İpek ablanın nikahı yok mu? Biz niye dükkan açtık?
Babamın huyu işte. Dükkan kapalı kalmazmış. Bir saat açın sonra gelin dedi.
Hayret bir şey ya. Ya bir gün de dükkan açmasak olmaz sanki. Sanki buraya iş yağıyor.
Merak etme Hasan, merak etme. O restoranı mutlaka açacağım. Tornacı olarak ölmeyeceğim ben.
Günaydın arkadaşlar.
Vay ikinci enişte. Senin ne işin var nikah günü burada ya?
Ya bir konuda yardımına ihtiyacım var Mustafa.
Olur tabii, seve seve, nedir?
Ben İpek'e bir sürpriz hazırladım.
Nikahta hayır mı diyeceksin yoksa?
Asla.
Ya sen bırak bunu. Neymiş şu sürpriz?
Şimdi bizim nikah Kadıköy Evlendirme Dairesi'nde ya.
Evet.
Ben gittim nikah memuruyla konuştum ve yeri değiştirdim.
Nereye aldın peki abi? Eve mi?
Hayır. Kadıköy iskelesinde bir balon var ya.
Hani şu biniyorsun, yükseliyor, İstanbul'u izliyorsun.
Evet. İşte nikahımız o balonda kıyılacak.
İyi de e, o balon bütün davetlileri almaz ki.
E almayacak zaten. Sadece ben, İpek, şahitler ve nikah memuru olacak.
E, davetliler?
E onlar da aşağıdan izleyecek.
Yapmayın işte. Ben yüz elli kişiyi nasıl otobüse doldurup iskeleye getireyim?
Ben otobüsleri ayarladım. Sen sadece bindireceksin. İki dakikalık yol zaten.
E, iyi de Mehmet Usta'nın bundan haberi var mı?
Yok.
Ya enişte, hiç balonda nikah kıyılır mı? Bir şey de sürprizsiz yapsan olmaz mı?
Olmaz. Sıradanlığa karşı durmalıyız. Hayatı renklendirmeliyiz. Sevdiklerimize sürprizler yapmalıyız.
Nasıl yani ya? Yani şimdi yüz elli kişi gelip oraya başını kaldırıp böyle sizi mi izleyecek?
İneceğiz canım. Hep orada kalmayacağız ya.
Bence böyle bir nikahtan sonra aşağı hiç inmeseniz daha iyi olur.
Neden?
E aşağıda babam sizi bekliyor olacak da ondan.
Sen şu insanları otobüslere bindir getir. Gerisini bana bırak. Göreceksin. Çok hoşlarına gidecek. Bayılacaklar.
E, takı törenini ne yapacaksınız? Yani bileziklere taş bağlayıp yukarı mı atacaklar?
Bilezik kimin umurunda? İlla yapılması gerekiyorsa biz aşağı indikten sonra Kadıköy iskelesinin yanında yaparız takı törenini.
Yabancı insanların arasında mı?
Hepimiz kardeş değil miyiz sonuçta? İnsanlar mutluluğumuzu paylaşsın. Ne var?
Vallahi çok riskli bir plan. Ya balonun ipi koparsa, ya rüzgarda savrulursanız, Karadeniz'e oradan Rusya'ya giderseniz?
Doğrusu harika bir macera olur. Düşünsene, balayında Moskova.
Yalnız biraz daha giderseniz ilerisi Sibirya.
Hiçbir sorun olmayacak, merak etme. Tamam mı Mustafa? Heh, bana yardım edecek misin? Beni bu mutlu günümde yalnız bırakma.
İyi tamam ama babam seni öldürmeye kalkarsa ben engel olmam.
Ben de.
Heh.
Harika. Oldu bu iş. Ben şimdi gidip arkadaşım Vosvos'unu ayarlayayım.
Vosos mu?
Evet, gelin arabası yapacağım. Ne kadar sevimli, ne kadar nostaljik değil mi?
Hayda. Ya abicim İpek ablanın gelinliği Vosvos'tan daha geniştir be. Ya nasıl sıcak kız?
Bu adam sığdırır Hasan'cığım. Bu adam o Vosos'a dört fil, iki Hasan bile sığdırır. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İkinci enişte birinciden daha üşütük. Oğlum sen ne zaman chat yapmayı öğrendin de ne zaman kız buldun?
Abicim devir sürat devri. Bahadır bana chat yapmayı öğretti. Ben de kızı buldum.
Sen biraz daha chat yapmaya devam edersen babam gelecek, o kulaklarını iyice sündürecek. Hadi kalk onun başından, kalk.
Tamam tamam kapatıyorum. Ya zaten bütün gece chat yaptım. Ben de yoruldum.
Bütün gece mi?
Evet geceleri açıyorum dükkanı, chat yapıyorum. Vallahi usta yokken burası çok güzel oluyor.
Bir yakalarsa görürsün sen.
Ya usta o saatte horul horul uyuyor. Nereden yakalayacak ki beni?
Neyse, bugün ne yapıyorum bil.
Ne?
Öğle yemeğini Pelin'le yiyorum.
Ee?
E'si var mı oğlum? Yemekte evlenme teklif edeceğim.
Ne?
Evet, konuyu İpek'in evliliğinden açıp bizim evliliğimize getireceğim.
Vay! Kararlısın yani ha?
Evet, artık yeter. Kızlar tıkır tıkır evleniyor, biz evde kaldık ya. Değil mi?
Doğru. Vay be Mustafa abi. Sonunda evlenme teklif ediyorsun ha?
Evet.
Nasıl edeceksin peki?
Bayağı. Böyle dümdüz edeceğim.
Hiç öyle şekil falan yapmayacaksın yani.
Şekil mekil yok. Böyle pat diye soracağım. O da beni seviyorsa hemen evet diyecek.
Helal be abi. Delikanlı adamsın valla.
Evet. Pelin zaten benim bu delikanlı yönümü seviyor. E, böyle konsantre olacağım. Kafamı boşaltacağım ve soracağım.
Helal be abi. Peki usta. Tamam. Bir şey olursa Sinan abiden ararız. Tamam oldu. Evet neyse biraz chat yapayım bari. Mustafa abi?
Ne haber Hasan?
E, Ne oldu abicim? Hayırdır?
Bana minnoşum dedi.
Minnoşun mu?
Evet, minnoşum.
Abi sen şimdi evlenme teklif edemedin mi?
Oğlum bana minnoş deyince bütün konsantrasyonum dağıldı. Kaldım öyle.
Minnoş ha? Ne de minnoşsun ya.
Bundan sonra hep bana minnoş diyecekmiş. Çok hoşuna gitmiş.
Abi kahvede bir duyan falan olursa var ya acayip rezil olursun ha. Adım Minnoş Mustafa'ya çıkar.
Sus Hasan sus, çarpacağım şimdi ha. Ne yapıp edip onu bu minnoş lafından vazgeçirmem lazım. Delikanlı adama hiç minnoş denir mi ya? Kedi miyim ben?
Ya abicim sen de git söyle. Bundan sonra sana minnoşum demesin.
Söyleyecektim de söyleyemedim. Bayılıyor bana minnoşum demeye. Şimdi yasaklarsam soğur benden.
E ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum ki. E, en iyisi ben de ona bir lakap takayım ha.
Aa evet. Abi sen de ona onun hoşlanmadığı bir lakap tak. Böylece alır mesajı.
Alır değil mi?
Alır tabii abi.
Güzel fikir. E, peki ne lakap takacağız?
Hmm. İğrenç bir şey olmalı. Gresyam nasıl?
Mesya mı?
Evet.
Yok, o kadar gözüne sokmamalı. Mesela şey olsa, ne olsa? Aa, koçum. E, minnoşumun tersi sayılır.
Koçum. Ee, terk etmesin seni sonra.
Evet ya. Koçum çok sert.
Ee, benim minik eşeğim nasıl?
Yok daha neler. Olmaz. Olmaz, eşeğim olmaz.
Buldum abicim. Sen de Pelin yengeye minnoşuma karşılık aslan parçam desen.
Olmaz, aslan parçam da sert. Kabak tatlım desem?
Ya kabak tatlısını seviyorsa?
Doğru.
Aa buldum abicim buldum. Ninem bana tosunum derdi. Vallahi benim hiç hoşuma gitmezdi.
Tosun büyükbaş hayvan oğlum. Kıza hiç tosun denir mi?
Ya o sana minnoşum diyor ya. O da kedi adı.
Küçük bir hayvan olsa iyi olur da tosun çok büyük, çok.
Küçük bir hayvan. Buldum. Farem nasıl?
Fare? Fare... Fa... Hamsterım desem?
O ne?
Şekilli fare.
Ya bence böceklerden gidelim abicim. Ee, Kara Fatmam desen?
Aa, dur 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 dur.
Heh.
Evet ya, böcek iyi. Bak sen benim canımsın, ciğerimsin, böceğimsin. Evet evet, böcek iyi oldu. Bu onu bana minnoşum deme konusunda düşündürür.